Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu GAİN sunar.
Kayda girdik arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört.
Tabii sen de bir konuşur musun?
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Bana nazlı yardan aman bir haber ver.
Abi gömlek akıyor.
Tabii mevsimi geldi.
Hı? Tatile gittin mi abi?
Tatile gidemedim daha.
Nereye gideceksin?
İspanya düşünüyorum.
İsmail mi?
İspanya.
Ha, İspanya.
Sen gidecek misin Kore'ye?
Yazın gidilmiyor abi ya.
Çok nemli oluyor değil mi?
Evet, çok inanılmaz nemli oluyor bu zaman.
Hakikaten öyle. Peki sen sabahları kalkıp böyle Kore haberlerine bakıyor musun hemen?
Bakıyorum.
Ciddi misin?
Tabii tabii. Abi Koreceyi çünkü bir yerden almam lazım. O yüzden de
Peki dertleniyor musun mesela? Lan gene bu oldu falan diye.
yani çok dertli haberimiz yok ya.
Yoksa bana ne mi diyorsun? <laughs>
Yani asıl buranın haberiyle dertleniyorum.
Hayır canım, herkesin kendine göre derdi var yani. Mesela ben senin yerinde olsam şeye dertlenirim. Doğum oranlarınıza. sıfır nokta yedi biliyorsun, yok olacaksınız yakında.
Evet evet. Öyle diyorlar da abi bana ne?
Şey kalırım diyorsun. Özel, ee, dünyada özel efendim, teşekkür ediyorum Güven abicim.
Çok teşekkürler. Abi şey, yani şeyi bekliyorum.
Az olduğu için
Bu kampanyalar başlayacak ya. Çocuk olunca bilmem ne para verecekler falan.
Hı.
Belki onu bekleyerek.
Ben senden daha fazla araştırmışım. Pek geri dönecekmiş gibi durmuyor iş.
Öyleymiş. iki bin ellide Koreliler yok olacakmış.
Yok oluyorsunuz evet.
Olsun abi. Bir, ya çok kalabalığız abi dünyada yani. Birimiz de yok olalım.
<laughs> Kuzeyde durum ne bilmiyorum ama.
Kuzeyde yine, kuzeyde açlıktan doğum oranı düşük.
Hmm.
O yüzden ama oradan da bir umudum var ya. Eğer birleşirsek oradan akarlar gibi düşünüyorum.
Yani onlar sizle birleşirse iyi de siz onlarla birleşirseniz pek güzel olmayabilir.
Bizim vergilerimiz artacakmış o Batı Doğu Almanyalar gibi.
Evet, onlara biraz bakacaksınız artık, yapacak bir şey yok.
Bakacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ben bakmayacağım ya ben.
Ben vergimi burada veriyorum.
<laughs> Aynen abi. K D V'ler falan hepsi buradan.
Bana. Bekarlık nasıl? <laughs> Alıştın mı bekarlığa?
Daha alışamadım. Daha alışamadım.
Sen yabancı damat olarak ünlü ol.
Ya ne alakası var abi? Onunla ünlü olmadım ki.
Sonra nasıl ünlü?
Öyle olmadı.
Nasıl oldu?
Ya iki bin on beşte Elinoğlu diye program vardı.
Evet.
yirmi iki yaşındaydım abi o zaman.
Evet.
Öğrenciydim ya o zamanlar.
Ha, evli değil miydin o zaman?
Değildim, değildim.
Ha, o programın mantığı şey değil mi ya? Türkler kan, yalan söylediniz yani.
Herkes böyle biliyor ama değil. Hayır abi, biz evli olduğumuzu söylemedik ki. Eskiden Yabancı Damat diye bir dizi varmış.
Evet vardı.
İnsanlar onunla biraz karıştırıyor da olabilir.
Evet.
Ben Yunanlıyım. Adım da Naki değil. Niko.
Peki Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye niye geçtin?
Bunları konuşmamız lazım abi.
Ben de merak ediyorum abi.
Abi şimdi Kim Min-jae geldi ya.
Evet.
Kim Min-jae geldikten sonra ben de Kadıköy'de oturuyorum.
Hı.
Dedim ki yani ben niye semt takımımı tutmuyorum ki dedim.
Hı.
Çünkü ilk Türkiye'ye geldim de benim sıra arkadaşım Galatasaraylıydı. O yüzden de Galatasaray'ı tutmuştum. Sonradan da işte Kim Min-jae gelince dedim hani Koreli adam var. Niye ben Galatasaray'ı tutayım ki dedim. Bir de Seyrantepe ile hiç alakam yok.
Zaten Galatasaray'ın da çok Seyrantepe'ler. Yani daha yeni orası. <laughs> Galatasaray diye bir semt var, bir okul var.
<laughs> Aynen.
Biliyorsun. Bak Galatasaray. Galatasaray deyince hemen çıktı ortaya. Kazım Bey.
O yüzden de Fenerbahçe şu an memnunum.
<laughs> Yani yeni yeni bir Koreli transfer olduğunda yeniden takım değiştirmeyi düşünmez.
Semtimde. Bundan sonra sanırım olmaz ya.
Olmaz.
Evet evet. O, o bir daha olmaz yani.
Evet yani ha bak.
Son gelmez mi?
Son Fenerbahçe'ye gelir bence.
Bak.
Son Fenerbahçe'ye bence yakışacak bir futbolcu ya.
Olur, güzel olur.
Çok güzel olur ama şimdi gelmesi lazım. Ama Arabistan falan konuşuluyor hala da.
Bizim maaşlar da yaklaştı oraya ya.
Ya bence de bu arada. Evet.
Zengin olduğumuz için. Şampiyonluk primimiz iki milyon euro ama <laughs> yirmi beş otuz, yirmi beş otuz falan verebiliyoruz herkese.
Hiç veremedik. <laughs>
Başka abi biz başka.
Tabii.
İlk geldiğinde en çok neye şaşırdın? Ama çok küçüktün değil mi?
Tabii ya on dört yaşındaydım abi ilk Türkiye'ye geldiğimde.
Ama on dört yaşında da sonuçta orada bir şeye alışıksın.
Tabii tabii alışıktım.
Arkadaşlar var.
Ya ben bunu her zaman söylüyorum. Ya arkadaşlardan daha çok abi burada çünkü insanların tarafından çok ilgi çekilen bir şey olduğum için bir de ergendik ya. Ya orada çok fazla sıkıntı yaşamadım aslında. Eğlendim de hatta. Ama böyle küçük küçük şeyleri çok şaşırıyordum işte. Ne bileyim minibüsten para uzatmak gibi abi. Yani çok absürt bir olay. Çünkü biriler sana para uzatıyor ve kimse bu kuralını söylememiş. Önden uzat uzat gibi bir şey. Ben böyle elimde parayı tutuyordum. Bunu ne yapacağımı bilemiyorum falan. Böyle şeylerle başladı kültür şokum. Bir de Türkiye'de abi restoranlarda tabaklar çok çabuk alınıyor.
Hı.
Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani hemen.
Tabii tabii biliyorum. Yani biz, bizde öyle değil. Bizde yani yurt dışına gittiğimizde niye almıyorlar bu boşları diye bir şey yapıyoruz, tam tersi.
Tabii. Kore'de de mesela o tabak alın demeden önce o masaya gelip almazlar çünkü.
Yok.
Biz de babamla şey demiştik yani gidin demek mi bu herhalde gibi. Yabancı olduğumuz için biraz kompleksiydik. O yüzden de ona şaşırmıştım.
Peki direkt yabancı mua- muamelesi mi gördün yoksa Eskişehirli falan zannedenler oldu mu senin Tatar matar?
Ya çok oluyor ya, onu hala da oluyor ki. Bir de Türkçe konuşmaya başladıktan sonra daha da yani takside mesela kazıklanmamak için abi selamun aleyküm diye biniyorsun ya ister istemez.
Öyle mi? Hı.
O yüzden de hani nerelisin, Tatar mısın gibi sorular oluyor.
Hı. Tatarlara da Japon musun diye soruyorlar.
Tabii.
Karışık bir durum var yani.
<laughs> Aynen. Japonlara da Çinli misin? Çok karışık ya.
Se- seni karıştırıyorlar mı Japon, Çinli falan?
Tabii çok oluyor abi.
Hala karıştıran var.
Hala oluyor.
Ya tanımasına rağmen.
Yani
Neydi bu adam? Japon muydu? Koreli miydi?
abi geçen daha oldu ya.
Yani üç aydır gittiğim bakkal var.
Hı.
Bakkaldaki abi her seferinde bana ya sen nereliydin ya diyor. Ben de Koreliydim diyorum. Ha doğru diyor. Geçen sinirlendim dedim Japonum. Ha doğru dedi. Yani bir şey fark etmiyor adam için.
Belki adamın Japon müşterileri de var.
Hiç o, o yönden düşünmemiştim de sanmıyorum ya abi. Ya o ya, bu arada bunu da mesela bizim Mınçıka programında Boğaç anlattı. Boğaç da dedi ki abi bana da soruyorlar. Hani nerelisin? Aslında Türklere de çok sorulan soru ya abi.
Tabii. Aslen nerelisin var diyor.
Aynen.
İşte İstanbulluyum diyorum ben. Aslen nerelisin diyor.
Selanik göçmeniyim mesela yarısı.
Evet.
Türkiye'nin yarısı.
Türkiye'nin yarısı Selanik göçmeni.
Midyeciler Mardinlidir.
Öyle.
Değil mi? Mardin'de deniz var mı abi?
Yok. Ama işte İzmir'de geldiklerinde onlar yapmaya başlamış.
Nasıl oluyor bu?
Sonra akrabalarını çağırmışlar. Akraba herkes öğrenmiş işi.
Ama çok absürt değil mi abi? Deniz...
E pilav abi onun içindeki zaten pek midye yok ki.
Ha doğru. Tamam. O baharatlı pilavın aslında olayı.
Tabii tabii. O şey, büfecilerin hepsi de Rizeli'dir mesela.
Mesela taksiciler Sivaslıdır.
Taksilerde Sivas yok. Büfecilerin Rizeli olması da şundan. Taksim'de üç dört tane büfe vardı. ellilerde altmışlarda varmış.
Hı hı.
E, Rizeliler orada çalışmaya başlamış. Sonra kendi büfelerini açmışlar. Sonra akrabalarını çağırmışlar. Onlar çalışmış. Onlar ayrılmış kendi yerlerini açmış. Pastaneciler de Rizeli'dir mesela.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Cumhurbaşkanı da Rizeli değil mi?
<laughs> O da Rizeli evet doğru. Ama aslen Rizeli.
Ha.
Kasımpaşalı.
Doğru.
Peki şey oldu mu geldiğinde? Hani biz bütün Çinliler birbirine benziyor, bütün Koreliler birbirine benziyor diyoruz. Siz de Türkler için aynı şeyi söylüyorsunuz.
Ya Türkler de çok farklı şey tipoloji var ya abi.
Hı.
Yani mesela
Ben, yani ayırt edebiliyor muydun ilk geldiğinde herkese? Edemiyorsun.
edemiyorsun aslında. Çünkü ben hala çok iyi hatırlıyorum. Küçükken Kore'deyken abi Ocean's Eleven diye bir film vardı.
Evet.
İşte on bir tane hırsızın bilmem ne.
Hı.
Mesela karakterlerini karıştırıyordum.
Hı. Bu hangisi bu?
Bilmiyordum o zaman George Clooney, işte Brad Pitt, Matt Damon falan. O yüzden onları karıştırıyordum. Yani batılı insanlar bizim gözümüzde aynı geliyordu.
Birbirine benziyor değil mi? Çok ilginç bir şey oldu ben Kore ve Japonya'dayken. Yani on beş yirmi gün bir tarafta, on beş gün bir tarafta kaldım. Böyle onuncu günde falan ayırt etmeye başlıyorsun bir süre sonra.
Oluyor abi. Göz alışkanlığı.
Çok ilginç yani.
Evet evet.
Yani o nüansları normalde herkes birbirinin aynısı gibi dururken bir anda aa bu Japonların hepsi birbirine benzemiyormuş meğerse diyorsun. Sende de oldu zamanlara.
Tabii yani bir de abi artık o kadar çok kaldım ki burada yurt dışına gittiğimde Türklerinin konuşması da anlıyorum.
Hmm.
Hareketlerinden, giyim tarzından, aurasından. Hani direkt Türk olduğunu anlıyorsun abi.
Şey benim Kore'de çok şey ilgimi çekmişti. Abi bizden daha fazla sarımsak yiyen tek millet olabilir herhalde.
Tabii tabii. Bizde direkt yani havalimanında indiğin anda Kore'de sarımsak kokar.
Bütün şehir sarımsak kokuyor. İnanılmaz bir şey. Bir tane Türk restoranına götürmüşlerdi bizi. Kebap mebap. Yiyemedim ben beyti sarımsaktan.
Aa.
İçinden bu koca koca sarımsaklar çıkıyor. Ya dedim ki bizde böyle değildir. Abi buranın ağız tadı böyle diyor. Değiştirmiş yani.
Doğru doğru. Ya biz sarımsağa bayılıyoruz abi ya. O yüzden de uzun ömürlü yaşıyor da olabiliriz mi acaba?
Çok ilginç. Ondan mı diyorsun? Olabilir.
Ama bizde mesela ter koku yok. O yüzden Hayır şey hayır abi estağfurullah hayır.
Ne demek istiyorsun kardeşim?
Korelilerin D N A'sında yokmuş abi ter kokan bilmem ne geni mi yokmuş bir şey. Ama sarımsak koktuğumuz için onun eksikliğini tamamlıyoruz.
Trabzonspor atkılı fotoğraflarını dolaşıyor etrafta. Abi sen hangi takımı tutuyorsun ya?
Abi o ya hayır ya iki bin on beşte iki bin on beşte abi Karadeniz F M'e konuk gitmiştim.
Nedir ya? He.
Oradaki işte ne deniyor ona host da moderatör de bana o atkıyı şey yapıp fotoğraf çektirmişti.
Politikacı olursun sen yani. Ha? Bütün atkıları taktığına göre.
Abi yani cennet bu ülke.
Burada, buradasın artık.
Evet yani, yani insanlar çok soruyor niye Kore'ye dönmüyorsun gibi sorular.
He.
Abi ben şimdi bütün ergenliğimi burada geçirdiğim için, karakter oluşumu da burada tamamladığım için de de abi. Yani Türkiye'de kalmak yani çok normal bir şey benim için.
Hı.
Çok böyle yurt...
Sizde akraba ilişkileri nasıl? Bizim gibi böyle kalabalık mıdır?
Benziyor ya.
E peki orada yok mu birileri?
Benziyor benziyor abi. Dolandırıcı amcalar var bizde de.
<laughs>
Dedikodu, dedikodu yapan halalar.
Var mı?
Var var tabii.
<laughs> Peki şu anda sen estetik yaptırmayan tek Koreli olabilir misin?
Abi erkekler çok yaptırmıyor bu arada. Hani bu biraz daha ya er, çok yaptıran vardır tabii ki de.
Nasıl yaptırmıyor ya? Ünlüler yaptırıyor o zaman.
Yani evet medyatik insanlar yaptırıyor. Burada da çok yaptırıyor abi.
Yok abi sizinki artık başka bir seviye.
Ya evet ama yani te...
Ya şey gördüm ben bir tane. Bir Türk kızı galiba Japonya'da bir Koreli ile evleniyor.
Hı hı.
Ee, kayınvalidesi evlilik hediyesi olarak estetik ameliyat hediye ediyor.
Evet. Bu şeyi de var. Lise mezunu olunca mesela estetik, estetik he, ameliyat hediye veriliyor veliler tarafından da.
Çok acayip bir şey değil mi bu?
Ya bilmiyorum ben.
Kim yaptı bunu? B T S mi yaptı?
Yok canım. Ya <laughs> bence Koreliler biraz daha böyle şey konusunda takıntılı abi.
Ondan önce mi oldu?
Güzellik ve dış görünüş konusunda. Ve insanlar çok birbirine kıyaslıyorlar. Mesela Kore'de bir şey moda oldu mu abi herkes ona onu giyerler gibi şeyler çok oluyor.
Ve millet birbirine daha fazla benzemeye başladı bu sefer. Hakikaten bak hep çeneler, hep çene yapılıyor. Çe- değil mi? Çene yapılmıyor mu?
Çen- göz yapılıyor özellikle.
Göz yapılıyor, çene yapılıyor, gözleri büyütüyorlar.
Aynen.
Burun yapılıyor böyle okka gibi.
Tabii tabii. Tabii.
Herkesin tipi değişiyor ve her yaşta sürekli.
Ya biraz bu şey algısı ya bence abi. Ya güzellik.
Çirkinsin diyorsun yani direkt.
Ya hem öyle bir de
Abi lise mezunu bir çocuğa ameliyat etmek ne demek ya?
abi yani çünkü bizim bu medya sektöründeki yanlış tanıtılan bir şey mi desem yani çok hep güzel öne çıkarılıyor ve aynı zamanda da farklı bir şey yapmak Kore'de biraz daha sosyolojik olarak ayıp gibi göründüğü için çok fazla birbirimize bağlı bir milletiz.
Hmm.
O yüzden de abi bu bence sorunlarından biri. Kore'deki sosyal sorunlarından biri. Ya çünkü farklılık çok kabul edilmiyor. Zorbalar çok Kore'de.
Öyle mi?
Tabii yani okulda da Ya da ne bileyim linç kültürü çok.
Ama çok çok Allah Allah. Bak bilmiyordum. Çok düzenli, intizamlı bir memleket ama.
Evet. Ya o yüzden bence abi. Yani birbirimize benzemeye çalıştığımız için çok düzenli gibi duruyoruz.
Şeyi görmüşüm abi, İtalya maçı mıydı? Kore-İtalya maçıydı galiba. Ben şu Seul'ün büyük meydanlarından birinde seyrettim. Abi gözlerime inanamadım yani. Herkes böyle oturuyor bir kere. Ayakta değil. Herkes oturmuş. Herkesin aralıkları belli. otuz santim arayla oturmuş herkes. İnanılmaz bir şey yani. İnanılmaz bir düzen. Binlerce insan. Bu adamlara ne istesen yaptırtırsın hayatta yani. Hadi kalk gidiyoruz desen.
Abi ya hayır mesela şey ben Kore'ye gittim de abi gezmeye. Yani çok fazla alışamıyorum. Bana dar geliyor orası.
Ha.
Yani çünkü insanlar gerçekten düzen. Mesela kırmızı ışıkta ya bunu Türkler bunu yapıyor anlamında demiyorum ama. Abi araba geçmiyorsa geçebilmeliyim. Ben benim için. Ben de havalimanından çıktım. Bu beş sene önce oluyor. Havalimanından çıktım. Dedim ki araba geçmiyor. Kırmızı ışıktan geçerken polis geldi, ceza yazdı. O düzene Kore, Türkiye'ye alışan ve Akdeniz kültürüne alışan birey olarak abi var bekliyorlar ya.
Ne işi var polisin orada ya? <laughs>
Bir yerden görüyorlar yani.
Sen geleceksin diye bekliyorlar.
Herhalde.
Ya araba geçmiyor ama polis var.
Tabii tabii. Ya oluyor o kural şeysi. Çünkü o yüzden de bu az önce anlattığım gibi abi birbirimize benzemeye çalışıyoruz derken ki mesela bir legal, illegal bir şey yap ya da işte hukuki anlamında bir sıkıntı çıkart ortada.
Hı.
Kavga bizde çıkmaz yani çok fazla. Çıkar bu arada, laf dalaşlar oluyor trafikte falan. Ama mesela şey derler, hadi vur bakayım. Bizde vurmazlar çünkü.
He.
Vurursa hapis cezası.
Yüzyıllardır kültürden gelen bir şey mi Amerikalılar geldikten sonra?
Bence bizim yüzyıllardır kültürümüzde olan bir şey ya.
Çünkü Amerikalılar da burun buruna gelirler, bağırırlar, çağırırlar ama kimse kimseye dokunmaz ya.
Siparişiniz.
Teşekkürler. E, kolaları koysana. Ay ne oldu? Şey mi? Bir sorun mu var? Çekmedi mi?
Ablacığım yapmayın şunu işte.
Ne?
Ya işte evde biri varmış gibi falan. Yani <laughs> insana ırz düşmanı gibi davranmayın ya. Bakın ben sizi de anlıyorum. Yani her mesleği kötüye kullanan var. Ama yani ben de burada nişanlıyım ama ya. Bak. Ha.
Allah mesut etsin.
Yani kızın resmi telefonumun ekranı ya.
Benim arkadaşım var yani evde. Niye siz böyle yaptınız ki şu an? Aa.
Tamamen benim kötü niyetliliğim. Ben e, sizden özür dilerim. İçerideki beyefendiden de özür dilerim. E, beyefendi çok özür dilerim. Beyefendi. Kadın mı? E, hanımefendi.
Abi şey çok benim hakikaten çok ilgimi çekiyor. Yani bu herhalde genç gelmekten. Yani on dört yaşında. Anne baba burada mı hala?
Evet evet.
Onlar da kaldılar yani.
Aynen.
Çalışıyor mu peki?
Emekli oldular.
<laughs> Türkiye'den.
İkisi de aynen. Ya Türkiye'den değil şirketten emekli oldular değil.
Ya S S K'lılar mı yani?
Yok, Bağkurlular. <laughs> Abi mesela hayır yok vatandaşlık biz, bizde çift vatandaşlık yasak abi.
Vatandaşlık aldılar mı? Sen? Ne diyorsun ya?
Evet, Güney Koreli olarak. otuz sekizden sonra sanırım Türkiye vatandaşı olabiliyorum. Yani Kore'den vazgeçmeyeceksem. Şu, şu an Kore'den vazgeçmem gerekiyor.
Ha, okey. Peki şey, anne baba?
Annem babam hiç o konuda çok ilgili değiller.
Ne yapıyorsun? Göçmen dairesine gidiyorsun.
Tabii tabii göç idaresinde. Ee, yo.
Zorluk çıkıyor mu? Vizede falan.
Yok yok. Şu ana kadar hiç çıkmadı.
Ne, yıllık mı alıyorsun?
Yıllık oturma izni alıyorlar onlar.
Hı.
Bende abi uzun dönem var. Süresiz.
He.
Evet.
Peki şeye gidip mesela ben geldim diye hastaneye, Sosyal Sigortalar Kurumu'na
Bağkurluyum abi. Şahıs şirketim var. <laughs> Anlatayım.
Bağkur S S K'lı ol. O daha iyi. O daha mı iyi? Bilmiyorum, ben de bildiğimden değil de. Ha? Biz, biz basın yasasından ayrı bizim durumumuz. iki yüz on ikiliyiz biz. Kıyak. Tamam. Aldın mı sen de? Ha, ben de aldım. Var mı sende basın kartı?
Yok abi. Basın değilim ki.
Nesin abi sen?
Koreliyim.
<laughs> Aa pardon.
Övünç abi yolladı bak.
Çok önemli bir...
Ta memleketinden getirmiş bak. Bunu biliyor musun?
Aa şey neydi bu sucuk?
Evet.
Cevizli sucuk.
Cevizli sucuk. Bayılırım bu arada.
Nereden bu?
Elazığ'da.
Elazığ.
Şimdi biz bunu yersek ama programı yapamayız ki, ağzımızın her yerine yapacak.
Aşırı güzel bir şey bu.
Hmm.
Bunu iple bağlıyorlar değil mi abi? Antep'te mi ne öyle pazarda görmüştüm. Evet. Zor yeniliyor bu. Ben abi Türkçeyi N T V Spor'dan öğrendim işte. Evet. Belli olmuyor mu?
İnşallah doğru öğrenmişsindir.
Arda seslendirsin abi seni.
<laughs> Ağzımı açamıyorum ki. Yalnız şeyi güzel ha, çok tatlı değil.
Aynen.
Bu üzümden mi? Öküz gözü. Öküz gözünden sucuk yapıyorsunuz yani. <laughs>
Övün sen Elazığlı mısın?
Niye böyle çekingen bir eve? Ama aslında Selanik göçmeni misin? <laughs> Bak son anda enteresan bir bilgiye daha ulaştım. Beşiktaş Koleji'nden mezun musun? Bu nasıl bir takım?
Evet abi ya.
<laughs>
<laughs> Ya Beşiktaş Koleji'nde mezun oldum. Lisedeyken Belçika Koleji. Şimdi ama kapandı.
Biliyorum.
Bahçeşehir'e satıldı orası. Çilekli'deydim abi.
Evet. Biliyorum o çilekli niye çilekli oradan adı biliyor musun? Çilek tarlası vardır. Ben orada oturuyordum.
Allah Allah.
Evet, on iki yaşındayken orada oturuyordum. Çilek tarlasıydı. Sonradan Beşiktaş, e, tabii Beşiktaş sadece değil. Herkes oraya yerleştiği için.
Hatta o dönem işte Mehmet Aurelio Beşiktaş'taydı değil mi abi kariyerin sonları?
Sonradan evet.
Onun çocukları falan bizim okuldaydı ya.
Hmm. İyi miydi okul? Üniversite?
Üniversite Bilgi'deyim. Bilgi'deydim abi. Sinema televizyon.
Yani yabancı olarak mı girdin yoksa sınava girerek mi?
Abi yabancı öğrenci, ben yine o zamanlar Ö S S'ydi bizim.
Hı hı.
Ö S S'ye yine girdim.
Hı hı.
Ama yabancı öğrenci sınavı vardı bizim biliyorsunuz hak kontenjan.
Hala var canım.
Benim tam dönemimde abi kalktı.
Hmm.
Bir senelik tek kalktı dönemdi. O zaman da S A T'ye girdim. Bu Amerikalıların girdi.
Biliyorum. Kaç aldın?
Hatırlamıyorum ki abi. S A T bire girdim. Ve ama şöyle ben o dönem işte dilekçe milekçe yazdım falan filan. Sonra okulda bana yüzde elli burs vermişti.
Yani ama Ö S S'ye girdin sınavına.
Ö S S'ye girdim. Ö S S'den kazanamadım burslu.
Hmm.
Ama S A T'de yüksek puan yaptığım için oradan bir şeyler yapılmış.
Peki on altı gol yemeyi nasıl başardınız abi? Yani şimdi bunu bir eski N T V sporlu olarak bu sorular sormamam lazım değil mi? Bizi de çünkü T V sekiz mi parçalamıştı? İbrahim Büyükak hat-trick yaptı filan. Gözlükle kafa attı filan.
Ha, o eski şeyi.
E, N T V Spor da eski.
Evet evet.
<laughs>
Yok yok hayır yani o maçı hatırladım da şu an anladım.
Evet, çok uğraşmıştım o maç oynanmasın diye ama.
Abi bizim şöyle, biz çok turnuvayı böyle ciddiye ya aldık tabii ki, futbol oynamayı çok seven tayfayız. Hep her aslında her hafta biz halı saha yapıyoruz. Halı saha demeyeyim hatta, Beylerbeyi Stadyumu'nda on bir on bir maç yapıyoruz.
Hmm.
O ekiple beraber katıldık. Sonra işte Necati abi, Necati Ateş ve Adem abi. Adem Büyük de bizim Emircan sayesinde bizim takıma katıldı ama karşımızdaki takım abi bayağı futsal oyuncularıymış yani.
Hmm.
Onlarla da hani altıya altı oynamak gerçekten kolay olmadı. Karşımız takım bayağı güçlüydü. O yüzden de ne yapacağımızı şaşırdık diyelim.
Yani Adem Büyük'le Necati Ateş'in bu adamlara bunu yaşatmaya ne hakkınız var yani?
Abi zaten onu dediler zaten. yirmi kariyer, yirmi yıldır, otuz yıldır kariyer yaptık. Senin yüzünden <laughs> mahvolduk dediler. Gerçekten buradan da özür diliyorum.
Bir de şey şikayeti var seninle ilgili. Çok bağırıyormuşsun maç sırasında.
Abi yani şimdi halı sahaya biz...
Şey tabii bu Korelilik düzenini sahada göremeyince öyle mi oluyor?
Hayır abi. Şimdi para veriyoruz ya abi halı sahaya.
Ha.
Yani biz top oynamak için, yorulmak için para veriyoruz. Ben de çok iyi top oynamadığım için de de stoper oynuyorum aynı zamanda da. Oradan yani bağırmaktan başka stres atabileceğim bir nokta olmuyor. Yani millet gol atıyor falan, forvetler atıyor, orta saha bir şekilde bir şeyler yapılıyor. Bizde de hani max yapabileceğimiz şey bağırmak. Ama yani eğlenceli oluyor bence, motivasyon katıyor.
Ya ben ben şey diye anladım. Bana şöyle bir geldi bilgi. Millet bir yanlış bir şey yapınca onlara kızıyormuşsun filan.
O kadar da değil abi. Yani onu yapamam.
Yani şey gibi o yani. Sen en iyi sensin de diğerleri hata yapınca tahammül edemiyormuşsun gibi anladım.
Yo, en kötü benim ve tahammül de edemiyorum evet.
<laughs>
<laughs> Klasik normal futbol seyircisi gibi.
Yani sahanın içinde olduğunu ve senin bir sorumluluğun olduğunu unutuyorsun herhalde orada.
Ya abi yani çünkü şeyi sevmiyorum ya, yenilmekten nefret ettiğim için.
Hmm. Kavga çıkarıyor musun?
Yok.
Çift alma filan.
Yok yok abi, o kadar da değil. O kadar da değil ama kendi takım arkadaşlarımızı biraz daha uyandırmaya çalışıyor, çalışan bir karakter yapım var diyeyim.
Anladım.
Ya biraz gaza getirmeyi seviyorum millet.
Okey. Ee, en zorlandığın Türkçe kelime ne oldu?
Çok var ya abi. Yani R giren her şeyden, işte Korece'de yok çünkü abi.
Ha, R diyemiyorsunuz siz tabii.
O yüzden mesela hala hani çok dikkat etmesem L de tam yok.
L var mı L? Yok değil mi?
Yani R ile L arasındaki bir şey.
Şimdi üniversiteyi bitirdin mi peki?
Üniversite üçüncü sınıf bitirdikten sonra o zamanlar babamın ekonomi problemden dolayı dondurdum.
Hiç, sen hiçbir şey tamamlayamıyorsun.
Sonra bir daha başlamadım.
Nedir bu? <laughs> Ülkeyi bırak, evliliği bırak, okulu bırak, takımı bırak.
Takımı bırak.
Kendine gel. <laughs>
<laughs> Bun, bundan sonra tamamlarım herhalde.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Şaka yap.
Abi bir de o zamanlar işte bu medyada Elin Oğlu diye program başlamıştı A T V'de. O olunca işte dedim Abi. Ki para kazanılıyor herhalde. İlla mezun olmama gerek yok dedim.
Askerlik?
Kore'deki yok, yapmadık.
Ha? Yapacak mı?
otuz sekiz abi ben on sekiz yaştan önce yurt dışına taşındığım için ailemle beraber muafım.
Nasıl yani?
Öyle.
Ömür boyu.
otuz sekize kadar.
otuz sekize gelme diyecekler.
otuz yok gel demeyecek, almıyor.
otuz sekizden sonra da almıyorsun zaten.
Yani otuz sekizden önceye kadar Kore'ye gidip bir seneden fazla kalırsam askerlik geliyor diyor.
Vay vay vay. Çünkü orada en büyük soru o değil mi?
Tabii tabii.
Futbolcular işte son ne ağlamıştı ya.
Aynen.
A- Asya şampiyonu mu olmuştunuz? Da yırtmış.
A- Asya Olimpiyatı şampiyonu.
Oradan yırtmıştı asker. B T S'deki, B T S'dekilerden biri de dönmüş galiba. Bak ta, ee, işte hakim.
Nereden biliyorsun abi?
Kız, oğlum bizim B T S döneminde büyümüş kızımız var.
Ha.
<laughs> Bir ara B T S bizim evde şeydi yani. Bizden daha öndeydi.
<laughs>
Bir dönem. Yani niye Türkiye'ye gelmiyor? Acun Ilıcalı neden getirmiyor? Yani isim de belirlenmiş. Yani. Acun Ilıcalı, Ilıcalı getirecek.
Bu arada benim bildiğim kadarıyla ben hatta yani bu Acun abi istedi B T S'i getirmek gerçekten.
İstemez misin canım tabii ki. Yani ben sana söyleyeyim.
Gerçekten istedi.
iki yüz bin kişiyi toplarsın.
Tabii tabii.
Rahat.
Ya sadece şeyden gelmezler ki, Türkiye'den değil yani.
Tabii tabii çevreden.
Suudi Arabistan'da konser oldu. Bütün Orta Doğu herkes oraya gitmişti.
Hala şeyler mi o kadar? Ünlüler mi?
Yani
Çünkü şöyle oluyor mesela on iki yaşında başlıyor kızlar genelde.
Aha.
on altı falan gibi terk ediyorlar gibi anladım ya da bizde öyle oldu.
Yani ben bilmiyorum. Ben abi mesela şöyle on iki on üç yaşında dinlediğim sanatçılar mesela işte biliyor musun bilmiyorum da abi Linkin Park işte Green Day falan filan. Ne bileyim abi hani yaş tutmuyoruz diye.
Linkin Park'ı biliyor musun dedi ya.
<laughs> Abi
Linkin Park, oğlum onlar bana daha yakın yaş olarak.
evet doğru doğru.
<laughs> Geçen, pardon unutma sözünü.
Yo yo.
Birkaç sene evvel bir Iron Maiden fotoğrafı koydum. Ben abi kaç yaşındasın hala bunları mı dinliyorsun? Bruce Dickinson benden on yaş büyük. <laughs> Yani Steve Harris'in ben futbolcu olduğu dönemi hatırlıyorum Southampton'da.
<laughs> Doğru.
<laughs> Evet buyurun Linkin Park.
Ben o yüzden abi hani şu an Linkin Park'ın konserine gitmek istemek gibi.
Anladım.
Herhalde onlar da yani tabii ki çok
Yaş geçse de artık dinlemiyor olsan bile gidersin diyorsun.
dinlemiyor. Aynen bir, bir hayranlık duyarım.
Çok hakikaten güzel bir açıklama oldu. Yukarıdan büyük bir insan iniyor. <laughs> Kazım'mış. <laughs>
Sana ben bir soru sormak istiyorum.
Lütfen.
Bir Koreli olarak. Ji-sung Park mı, Heung-min Son mu?
Oo, ne biçim bir soru bu ya? Düşünmem lazım.
Sence hangisi en büyük Koreli futbolcu?
Park galiba ya. Galiba park.
Ben de böyle düşünüyorum. Daha yetenekli Son.
Son bana biraz yumuşak geliyor ya. Tamam güzel teknik falan da.
Ha.
Park, park daha şeydi yani.
Ağlıyor, zırlıyor falan. Evet, doğru. Peki Arda Turan mı, Ji-sung Park mı?
Arda Turan.
Bence de. Son mu Arda mı?
<laughs> Yani Arda'nın top iki sezonu var ya, en top oldu ve Atletico'dan.
Aha. Müthişti.
O sezonu ben arada açıp seyrediyorum. O acayip bir şeymiş ya. Biz o gün anlamamışız yani.
Ben bu kesibini şey yapıp Korece altı yazı koyup yayınlayacağım.
Hadi bakalım.
Kore'ye. Diyeceğim Türkiye'nin en büyük yorumcu ve spikeri Mehmet Demirkol Jisung Park dedi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. Ben abi onur duydum seninle aynı karede olmaktan.
<laughs> O onur bana ait. Yani sen benim için bir ülkeyi temsil ediyorsun.
Estağfurullah abi.
Sana iyi bakmamız lazım. Çünkü yani şimdi benim başıma bir şey gelse derler ki bir tane adamın başına bir şey gelmiş. Senin başına bir şey gelse Allah korusun Kore ayağa kalkar. Değil mi? İyi davranmamız.
Kimse takmaz abi. <laughs>
Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu Gain'in sunduğu Kore özel bölümünden bay baylar.
Türkiye'nin en eğlenceli yerli içerik platformu GAİN sundu.